يا شبابا قد أنابا وإلى الله استجابا، إن من يرجو الثواب لا يبالي بالصعاب. في سبيل الله نمضي نبتغي رفع اللواء، فليعد للدين ما.
Zikretmeyen insan bir müddet sonra gafil bir kalbe sahip olacaktır. Zikretmeye zikretmeye kalp katılaşmaya başlayacak. Artık gözümden bir damla gözyaşı akmayacak. Irak'ta Müslümanlara zulüm mü yapılıyor, umurunda olmayacak. Güzel bir çiçek mi gördü, umurunda olmayacak. Allah'ı hatırlamayacak. Bir yemek mi yedi, Allah'ı hatırlamayacak. Zikretmeye zikretmeye kalbi katılaşmaya başlayacak. İşte o zaman artık ona ne söylerseniz söyleyin tesir etmeyecek. Zikretmeyen kalbe sahip olan göz yaşarmayacaktır. Zikretmeyen bir kalbin sahibi o insanın gözleri yaşarmayacaktır. O insan Kur'an'ı anlamayacaktır. Bu Allah'ı zikretmeyen insan Allah'tan koptukça kopacaktır. Onun içindir ki Allah Azze ve Celle göklerde ve yerde her ne varsa Allah'a zikrediyor. Siz de zikredin demek istiyordu bize. Siz de zikredin. Dağlar taşlardan daha şerefli yarattım ben sizi. Siz daha şereflisiniz dağlardan taşlardan. Ben dağlara taşlara halifem demedim, size halifem dedim. Dağları taşları iki elimle yaratmadım, sizi yarattım. Dağlara taşları kendi ruhumdan üflemedim, size üfledim. Dağlara taşlara ilim vermedim, size verdim. Sizi üstün yarattım.